Gel geri. Dumanlar çıkıyor her yerinden. Hele git, hele git, hele. Git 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 git. Ha? Topla. Tamam. 5. silindirin enjektörünü yerinden atmış. Bakacağız ne olmuş. Arkadaşlar önce kepi kırmış. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra da kepin tek tarafı kastığı için kepi tutan cıvatayı kırmış. Ve yuvasında da bozuk gözüküyor. Yuvası çok da fazla önemli değil, dibi önemli. Arkadaşlar kafası kopan cıvatanın kafasına M8 cıvata, pardon M6 cıvata, 7 lokmayı çaktık ve çıkardık. Arkadaşlar Ali Usta malzemeleri buldu geldi. Yerine de takmış. Şimdi ilk marş yapacağız. Bakalım inşallah enjektöre zarar vermemiştir. Herhangi bir sorun çıkmaz. Topladık arkadaşlar, ilk marş yapacağız. Ve gayet normal. Yakıt kaçağı falan da yok. Düzgün bir şekilde aracımız çalışıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hayırlı günler.